Bugün burada anlamlı bir gün münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben bu anlamlı günün adına önce hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bugünün inşallah tüm kadınlarımıza şiddetin son bulduğu bir gün olmasını da ayrıca temenni ediyorum, diliyorum. Günümüz dünyasında ve Türkiye'sinde gün geçmiyor ki kadınlarımıza farklı şekilde şiddetin uygulandığını hep beraber görüyor ve hep beraber üzülüyoruz. Tabii bugün aslında her gün kadınlarımızın günü ama sembolik olarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanıyor. Sorunlar dile getiriliyor. Ancak hemen şunu da ben belirtmek istiyorum. Kadınlarımızın erkekler kadar günlük hayatta olduğu zaman inanıyor ve umuyorum ki kadına şiddetin son bulduğu zaman olacaktır. Son zamanlarda bu gelişmenin olduğunu hep beraber görüyoruz ama yeterli olmadığını da ben ifade etmek istiyorum. Sonuçta kadınlarımız olmasa insanlık olmazdı. Bunu bilmek lazım. Bu şekilde onların saygınlığını korumak, muhafaza etmek lazım diye düşünüyorum. Gününüzü kutluyorum. Bugün bu programın yapılmasına vesile olan tüm arkadaşlara, çalışma, mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onları ayrıca bu düşüncelerinden dolayı tebrik ediyorum. Evet. Türk milleti adına ve tüm şehitlerimizin annesini sembolik olarak size bunu yılın annesi olarak takdim etmek istiyorum. Ve bunu sizlere tüm anneler adına takdim etmek istiyorum. Buyurun. Şadıman anamız, ben yaklaşık 8 yıl oldu kendisini tanıyalı. 8 yıldır gördüğümüz kadarıyla tüm kendi İlhanlı Mahallesi'nde ikamet ediyor. İlhanlı Mahallesi'nin tüm insanlarına annelik ediyor. Niğde'nin tüm insanlarına, tanıyanlar çok iyi bilir, annelik ediyor. Kendisini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını dilerken yine sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum. Başta kendisine ve bu salonda bulunan tüm herkese. Buyurun bakalım.